Aziz şehidimizin saygıdeğer ailesi, Sayın Valim, kıymetli mesai arkadaşlarım, bugün kahraman meslektaşımız, şehidimiz Uğur Gölçek'i son yolculuğuna uğurluyoruz. Rabbim mekanını cennet, makamını âli eylesin. Başta yüreği yanan ailesi olmak üzere tüm yakınlarına, kahraman teşkilatımıza ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Merhum şairimizin ifade ettiği gibi şehitler diyorlar ki görünüşe kanmayın, tabutlara bakıp da bizi öldü sanmayın. Biz ölümü öldüren bir iman taşıyoruz. Kur'an'a andolsun ki dipdiri yaşıyoruz.
Merhum şehidimize rahmetinle muamele eyle.